Ya bu adamlar duruyor duruyor çat diye yeni bir şeylerle geliyor diyeceğim ama durmuyorlar abi. Her gün başka bir müthiş olayla geliyorlar. Higgsfield şimdi de yeni Popcorn özelliğiyle geliyor. Popcorn hem Nano Banana hem de Seedream'den daha iyi karakter ve mekan tutarlılığı sunan bir özellik. Özellikle Nano Banana'yı zaten beni takip edenler bilir. Hatta ünlülerle ve Atatürk'le falan fotoğraflar oluşturabiliyorduk. Ancak Higgsfield bu yeni Popcorn özelliğiyle Nano Banana'dan bile daha iyi sonuçlar verdiğini iddia ediyor ki bence bunu söylemekte hakları var. Hatta Multi-Image Pipeline dediğimiz, yani çoklu görsel üretim hattını da oluşturabiliyor ve böylece tek bir çalıştırmada uyumlu görsel hikayeler veya kampanyalar oluşturabiliyorsunuz. Yani anlayacağınız maksimum gerçeklikte görseller üretmekle kalmıyor ve sadece tek tek görsel üretmeyip bir hikaye hattında size görseller sağlıyor. En güzel özelliği de bunu tek bir prompt ve tek bir görselle yapabiliyor. Sizden girdilerini aldıktan sonra sekiz saniye kadar sinematik şekilde bütün hikayeyi üretiyor. Videonun sonuna doğru bu şekilde neredeyse tamamen otomatik olarak Popcorn'la birlikte yine Higgsfield içindeki V E O üç nokta biri ve bunun yanında farklı ücretsiz araçları kullanarak kanal ve sayfalarınız için saatte dört beş tane viral potansiyelli içerik oluşturabileceğiniz özel bir yapay zeka taktiği veriyor olacağım. Size hızlıca bu yeni özelliği iletmek ve yapay zeka hakkında en güncel bilgileri kaçırmamanız adına ben şu an erken erişimden faydalanarak bu özelliği kullanıyorum. Eğer videoyu ilk izleyenlerdenseniz şu an olmasa bile en kısa sürede bu özelliği siz de Higgsfield içerisinde göreceksiniz. İlk izleyenlerden değilseniz zaten çoktan Higgsfield'a eklenmiş demektir. Lafı fazla uzatmayacağım. Gelin hemen hızlıca bu yeni özelliği incelemeye, daha sonra bununla neler yapabileceğimizi ele almaya başlayalım. Ancak öncesinde yapay zeka hakkında en güncel haberlerden haberdar olmak ve mühendisliğinden içerik üretimine kadar her alanda özel yapay zeka taktiklerini öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada katıl tarafına oradaki abonelere özel yapay zeka taktik ve stratejileri üzerine içerikler atmaya başladım. Orada da hızlıca bir topluluk oluşturacağız. Oraya da isteyen herkesi beklerim. Ben şimdi Higgsfield'da ardından Popcorn sayfasına hızlı bir giriş yaptım. Siz de hızlı bir şekilde açıklamaya koyduğum linkten Higgsfield içerisine girebilirsiniz. Popcorn'a tıklayıp girdiğinizde sizi bu sayfa karşılayacak ve varsayılan olarak manuel modu seçili olacak. Burada alacağımız sonuçlardaki sinematikliğe ve gerçekliğe sizin de şaşıracağınızı düşünüyorum. Ama inanın manuel mod işin en basit tarafı. Görsel yükleme kısmına dört referans görsele kadar yükleme yapabiliyoruz ama bunu bir karakter klonlama olarak düşünmeyin. Yani sağdan soldan bir selfie fotoğrafımızı çekip atmayacağız. Birbiriyle alakalı kişilerin, sahnelerin veya benzeri görsellerin fotoğraflarını atacağız ve bu görsellerin aslında bir hikayede ortak noktada birleşmesini sağlayacağız. Aşağıda da nasıl bir senaryoda bu görseldeki kişi ve nesneleri birleştireceğimizi ister Türkçe ister İngilizce istediğimiz dilde yazacağız. Aşağıda result seçeneği var. Burada maksimum sekiz sonuç alabiliyoruz ama şöyle her sonuç için bir prompt girmemiz isteniyor ve bu promptlar ilk girdiğiniz referans görseller çerçevesinde olması gerekiyor. Eğer elinizde bir hikaye varsa veya ChatGPT'den, Gemini'den hızlıca bir hikaye yazdırırsanız her sahnesinin promptunu buraya girebilir ve referans görselleriniz etrafında gayet tatlı ve sinematik bir hikaye oluşturabilirsiniz. Ben bu kısmı çok kullanmayacağım çünkü oto modda zaten bu işin tabiri caizse dibine vuracağız.
Hemen yanında ister yatay, ister dikey, ister kare birçok formatta görsel oluşturabileceğimizi görüyoruz. Örneğin siz birazdan göstereceğim taktikle viral bir shorts veya Instagram Reels oluşturmak isterseniz dokuza on altıyı, yatay formatta bir uzun video oluşturmak isterseniz de on altıya dokuzu seçeceksiniz. Ben şu an bir YouTube uzun videosunda karşınızda olduğum için on altıya dokuzu seçiyorum. Onun yanında da görselin kalitesini seçiyoruz. Basic ve High olmak üzere iki seçeneğimiz mevcut. Tabii ki High'ı seçiyorum. Şimdi ilk örneğimize başlayalım. Elimde şöyle görseller var. İlk olarak ben bu görseldeki piyano çalan adam yerine verdiğim diğer görseldeki genç erkek arkadaşımızın arkasındaki kadın yerine de diğer görseldeki kadının geçmesini istiyorum. İkinci görseldeki sahneyi daha sonra kullanacağım. Bunun için e, dört görselimi de yüklüyorum ve prompt kısmına Image birdeki ortama benzer pozlarda bir kadın ve bir erkek koy diyorum. Farkındaysanız hiçbir şekilde onun yerine bunu, bunun yerine onu gibi kompleks bir komuta girmedim. Ve ne yapmak istediğimi Higgsfield'ın anlamasını istedim. Şimdi generate diyorum ve sonuçlara birlikte bakalım. Arkadaş gerçekten harika yapmış ya. Dediğin kadar varmış dediğinizde duyar gibiyim bu arada. Bu sefer bu iki genç arkadaşımız ikinci sahnedeki gibi baş başa bir yemek yesin. Bunun için de şunu söylüyorum. Image ikideki ortama benzer pozlarda bir kadın ve bir erkek koy diyorum aynı şekilde ve gönderiyorum. Sonuca bakalım. Harbiden gerçeklik anlamında müthiş bir yenilik yapmışlar. Şu resimden her şey zaten net bir şekilde anlaşılıyor. Şimdi gelelim Auto moda. Burada sadece tek bir görsel ekleyip tek bir prompt yazarak sekiz saniye kadar yüklediğiniz görselin etrafında bir hikaye oluşturabiliyorsunuz. Ee, gelin burada birlikte birkaç örnek yapalım ve modelin gücünü görelim. Şimdi Higgsfield'da şöyle bir görsel ürettirdim ben ve bunu gelip referans görsel kısmına atıyorum ve şöyle bir prompt yazıyorum. Kadın dedektif çözülememiş bir cinayet davasında ipuçlarını arıyor. Film noir, siyah beyaz tarzda eski bir sinema şeklinde yazdım. Bunu yazdıktan sonra beş saniye çıkarmasını istiyorum bana ve generate diyorum. Evet, gördüğünüz üzere sahnelerin bir dakika içinde çıktığı ve gerçekten birbiriyle bağlantılı olduğunu net bir şekilde anlayabiliyoruz. Hemen bir örnek daha yapalım ve bu sefer çizgi sinema tarzında bir şey olsun. Az önce size gösterdiğim bu genç arkadaşımızın görselini kullanalım. Ee, referans görsel kısmına yükledim ve şöyle diyorum. Adam bir ejderha arıyor. Ormanda yürürken e, mağaradan çıkan ejderhayı Ghibli tarzında Orta Çağ dönemine ait bir şekilde bulup onunla savaşıyor. Bunu yazdıktan sonra sahne sayısını yedi olarak seçiyorum ve generate diyorum. Bakalım ne tarz görseller çıkacak. Evet, gördüğünüz üzere tam olarak verdiğim karakteri Ghibli tarzında formatını değiştirip bize sunmuş ve bizim verdiğimiz prompttaki hikayenin asla dışına çıkmayıp yeni bir hikaye yazmış. Şimdi size Higgsfield Popcorn'la yapabileceğiniz bir muhteşem olayı daha göstereceğim. Tabii ki elimizdeki görselleri editleyebiliyoruz. Birden fazla girdiyle maksimum tutarlılıkta düzenlemeler yapabiliyoruz. Karakterler, kıyafetler, Işıklandırma ve ortam arasında tutarlılığı sağlayabiliyoruz ve bunu mükemmel bir şekilde yapıyor gerçekten. Hem prompt tabanlı hem de referans tabanlı düzenlemelerle sorunsuz çalışıyor, bilginiz olsun. Bunu da size gösterdikten sonra özel stratejimize geçiyor olacağız. Ee, hemen uygulamaya başlayalım. Elimizde şöyle bir görsel olsun. Bunu referans görsel olarak yükleyelim. Prompt olarak da arka planı genişlet ancak aynı tut. Sadece setin perde arkası aydınlatmasını ortaya çıkaracak şekilde genişlet diyorum ve generate ediyorum. Şimdi sonuca birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi tam olarak istediğim şeyi gerçekleştirmiş ve bana sunmuş. Gelelim en önemli ana. Şimdi size Higgsfield'a gelen yeni özellik Popcorn'la birlikte dört farklı model ve aracı kullanarak gelir potansiyeli yüksek bir içeriği çok hızlı bir şekilde nasıl üretebileceğimizi anlatıyor olacağım. Popcorn'la birlikte kullanacağımız araçlar şu anda birçok kişinin ücretsiz olarak kullandığı ChatGPT, Higgsfield içerisindeki V E O üç nokta bir modeli, ücretsiz olarak kullanabileceğiniz yine Minimax Audio ve ürettiğim sahneleri birleştirmek için CapCut uygulaması. Yapacağımız şey ise sinematik bir şekilde bir hikaye hattı üzerinden görseller oluşturup bu görselleri videolaştırmak ve seslendirmek. İlk olarak Higgsfield Popcorn sayfasını açıyoruz ve Auto moddan görselimizi yükleyip oluşturacağımız hikaye hakkında promptumuzu girip generate ediyoruz. Bu şekilde görsellerimizi oluşturduktan sonra ChatGPT'ye sırasıyla görsellerimizi yüklüyoruz ve promptu yazıyoruz. Diyoruz ki verdiğim görseller bir hikayenin sahneleri, sırasıyla her sahneyi seslendirmek için birer cümle yaz diyoruz ve enter'lıyoruz ve oluşturulan cümleleri sırasıyla alacağız. Higgsfield içerisinden video sekmesinden V E O üç nokta bir modelini seçiyoruz ve az önce ürettirdiğimiz her görseli teker teker buraya yükleyip prompt olarak seslendirme cümlesine girip generate diyerek her sahneyi video haline getiriyoruz. Ardından Minimax Audio'ya gelip ChatGPT'den aldığımız bu seslendirme cümlelerini sese çevirip indiriyoruz. Sonra CapCut'a gelip elde ettiğimiz videoları ve ilişkili olduğu sesleri birleştirip içeriğimizi oluşturuyoruz. Ve hepsi bu kadar.
Parmaklarının ucunda bir dünya ama hangi gerçeğe dokunuyordu, hangisini hayal ediyordu?
Bu taktikle seri bir şekilde saatte dört beş içeriğe kadar viral potansiyelli videolar oluşturabilirsiniz. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu inceleme videosundan da memnun kalmışsınızdır. Eğer böyle düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa muhakkak yorumlara yazın. Vaktim oldukça yorumlarınıza dönmeye çalışıyorum. Tıpkı Instagram'da yüz binden fazla yapay zeka ve teknoloji meraklısıyla buluştuğumuz gibi burada da böyle güzel bir topluluk oluşturmaya çalışıyorum. Ayrıca videonun başında da söylediğim gibi katıl tarafında da otuz kırk bin liralık eğitimlerde size sunulmaya çalışılan bilgileri aylık yetmiş seksen T L gibi temsili bir fiyatla kısa ve net bilgilerle size sunuyorum. Orada da sağlam bir topluluk inşası içerisindeyiz ve her videoda olduğu gibi diyoruz ki hayat yaşamaya değer, zamanın kıymetini iyi bilin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.